Merhaba arkadaşlar. İşte İzmir'e kar yağınca ben videosuna hoş geldiniz. Bugün çok yağıyor burada, çarşamba günü yağdığı gibi. Elime bile geldi. Ama herkes görmeyebilir tabi. İşte çok yağıyor ama yerler su oldu. İşte bu videom da böyle bir video. Her kar yağdığında ben çok sevinirim. <clears throat> Ben de bir kere de video çekeyim dedim. İzmir'e kar yağınca ben adlı video bu. İşte böyle. İşte kar görüyorsunuz tabi. İşte İzmir'e kar yağınca ben. Çok yağıyor. Hızlı hızlı. Hadi benden bugünlük bu kadar. Çift video var bugün. Biri de Stick'le oynarken oynuyorum. Birinci bölümde çektim ve onu da akşama yükleyeceğim. Hadi benden bu kadar bugün. Dın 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 dın.